2023'ün son dolunayıyla birlikte yılı kapatıyoruz. Fena bir dolunay değil ancak böyle dikkat edilmesi gereken tabii ki bir iki ufak nokta var. Onun dışında güzel şansların retroya rağmen gelme olasılığı mevcut. Hepsinden bahsedeceğim. Öncesinde kanalımla yeni karşılaştıysanız hoş geldiniz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz şuraya Instagram adresimi bıraktım. Danışmanlık alabilir veya astrolojiyle alakalı bilgilerimi, yorumlarımı pekiştirmek istiyorum diyen bir astroloji öğrencisiyseniz bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Ve genelde gökyüzü olaylarını hep ben öncesinden kanala yüklüyorum. Eğer önceden haberim olsun diyorsanız takip edip bildirimlerinizi lütfen açınız. Şimdi bakalım Yengeç Dolunay'ında neler var? Başlıyoruz. 27 Aralık saat 03:33'te Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar hasat zamanıdır. Güneş ve ayın karşı karşıya geldiği bir takım olaylarda, durumlar, konu ve kişilerle alakalı artık bir sonuç almamızı sağlar. Bir önceki yeni ay, yani son 15 gündür gündeminiz yoğun olarak nerelerdeydi? Şöyle bir hatırlayın. Şimdi o konular bağlantılı netleşmeler, artık aydınlanma, olayların daha da görünür olduğu veya tamamlanma yaşandığı bir 15 günlük süreç geçireceğiz. Yengeç dolunayındayız. Tabii ki yengeç temasıyla yılı böyle kapatıp yeni bir yıla gireceğiz. Bu sebeple ailemiz, geçmiş konular, geçmiş kişiler, duygusal olarak böyle güvende olma isteğimiz, hassasiyetlerimiz, duygularımız, en temelde beslenme, barınma ihtiyaçlarımız, sevdiklerimiz çok daha fazla öne çıkacaktır. Dolunayın gerçekleştiği ev, daha doğrusu böyle etkilendiği evlere baktığımızda gündemimizde böyle gayrimenkul alım, satım, kiralama, finansal konular, kazançlar, maaşlarımız, daha geneli böyle parasal gündemlerde artık bir konu netliğe kavuşabilir. Sevdiklerimizi veya ailemizi görmek için tabii ki çok uzak bir yere yolculuk da yapabiliriz. Uzaklardaki kişilerle daha sık iletişime geçmek, hatta retro da var. Yengeç de geçmişi zaten temsil ediyor. Eski arkadaşlıklar, eski sevgililer, önceden gittiğiniz yerler gündeminize daha sık gelebilir. Venüs'le Neptün arasında çok güzel bir etkileşim olacak. Uyumlu bir şekilde ilerliyorlar. Dolunay öncesindeki günlerde böyle ilahi aşkı, sevginin içten tutkulu, böyle affedici, ilham dolu tarafını hissedebilirsiniz. Sanki bu kişi benim böyle ruh eşim diyebileceğiniz kişiler hayatınıza girebilir geçmişten de. Hatta Venüs de böyle Plüton'la çok uyumlu bir açıya gidiyor. Bu da ilişkileri güçlendiren, tutkuyu artıran bir noktada duruyor. Tabii biraz da böyle ilişkilerde fazla sahiplenme, hani ya benimsindir ya değilsindir gibi böyle keskin bir bakış açısında olabilir. Dediğim gibi geçmişten bir kişi, tanıdığınız veya bildiğiniz bir kişiyle yeniden görüşmek, duyguları anlatmak, o duygusal olarak böyle kendimizi güvende tutma ihtiyacı daha çok görülebilir. Dolunay'ın böyle harika bir etkileşimi var. Hem de böyle Jüpiter'le olacak, şans noktasıyla da olacak. Tabii ki böyle ortaklıklar, ilişkiler, işlerimizle alakalı konularda bizlere bazı şans ve fırsatları getirebilir. Özellikle su ve toprak grubundaki kişilere biraz daha pozitif etkiler verebilir. Hatta retro olmasına rağmen bunu söylüyorum ki retro 3 Ocak'ta bitecek. Dolunay etkileri hala da sürüyor olacak. Satürn etkisiyle de bu gelen şansı kalıcı hale dönüştürebilme şansımız, potansiyelimiz olacaktır. Siz bunu ister işinizde, işbirliği içinde olduğunuz kişilerle, isterseniz ilişkilerinizde, evlilikte kullanın. Ancak genel olarak sevdiklerimizle mutlu, keyifli, sağlam adımlar atma isteğinde olacağız. Çok duygusal ve hassas bir süreçten de geçeceğiz. Tam bu noktada Merkür, Mars, Neptün sert etkileşim olacak. Cümlelerimizin nereye gideceğini kestiremeyebiliriz. Bundan kaynaklı birilerini kırabiliriz, patavatsızca konuşabiliriz. Hayal kırıklığı hem kendimiz yaşayabiliriz hem de karşı tarafa yaşatabiliriz. Bu yüzden buraya dikkat. En çok dikkat edilmesi gereken şeylerden biri iletişim. Dolunay haritasında hiç hava elementi yok. Hava elementi akıl, karar verme, kavramakla alakalı bir elementtir. Merkür de retro olacak. Sözlü ve yazılı çok da iyi ifade edemeyebiliriz kendimizi bu dönem. Objektiflik neredeyse hiç yok. Tamamen böyle subjektif bir bakış açısında olacağız. Yanlış anlaşılmaktan kaynaklı korkularımız olabilir. Merkür retro devam ediyor. Neptün yine Merkür'le temas halinde sert bir şekilde. Bir şeylerde yine böyle kafamız karışabilir. O Neptün etkisi zaten Aralık'ta peşimizi bırakmadı. Hala daha sürüyor. Devam ediyor. Aklımıza değil, bence bu dolunayda sezgilerimize daha çok güvenmemiz gerekiyor. Çünkü aklımız çok bulanacak. Yanlış kararlara, sonrasında da pişmanlıklara açık bir dönemde olacağız. Duygularınız, ruhunuz neye ihtiyaç duyuyor, neye adım atmak istiyorsunuz? Buna daha çok odaklanırsanız her türlü konu için bunu tabii ki söylüyorum. Ayrıca harcamalarda böyle düşüncesizce, hesapsızca bir harcama yapılabilir. Keyfimiz, zevkimiz için böyle abartılı ve çok hızlı harcamalar yapılması da söz konusu. İkinci dikkat etmemiz gereken konu da aslında biraz burası. Su elementi çok baskın bu dolunayda. Yani mantıktan biraz uzaklaşıp duygulara, hislerimize daha çok odaklanabiliriz. Yer yer böyle kırgınlıklar, işte kişisel hassasiyetler, bunlar öne çıkabilir, kaçınılmaz olabilir. Kadersel işbirlikleri, iş anlaşmaları özellikle hava ve ateş grubundaki kişilere tabii ki gelebilir. Maddi konular yeniden revize edilebilir. Fakat anlaşmaların hepsini 3 Ocak sonrasına ertelemenizi öneriyorum. En başta da dediğim gibi fena bir dolunay değil, ancak İletişime dikkat etmek, kararsız kaldığınızda acele etmemek daha iyi olabilir. Yükselende Akrep Burcu var. Tabii ki yöneticisine vesaire hepsine baktığımızda finansal konuların zaten ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Yeniden görüşme yapılması, ayarlanması, açıklamalar, seyahat, yurt dışı, eğitimlerle alakalı belki bir düzenlemenin yapılması, para kazanmak, fiyatlandırmalar, maaşların yani kısaca finansal konuların ana gündemimizde olduğunu lütfen unutmayın. Son olarak da Sabian sembolüne bakmak istiyorum. Bu da bir demiryolu geçidinde bir otomobil tren tarafından harap edilmiş diye söylenmiş.
Dolunayın da yansıdığı evlere baktığımızda burada böyle fiziksel olarak da bir yolculuğa çıkıyorsanız çok daha dikkatli olunması gereken bir süreci anlatıyor. Orada tabii Mars-Neptün açısı zihni enerjiyi düşüren, dağıtan bir etkide olacak. Acele etmemek gerektiğini hem fiziksel hem zihinsel her şey için bunu vurgulamak istiyorum. Maddi konulardaki bir harap noktasına da tabii ki gelebiliriz bu dolunay ve sonrasındaki süreçte. Ve tabii ki söylenmemesi gereken bir söz, yapılmaması gereken bir davranışın altında biz de ezilebiliriz. Ya da biri bizi sınırlarımızı çizebilir. Dediğim gibi İletişim çok önemli olacak bu dolunayda. Şimdi artık burçlarınıza bakalım. Öngörüleri, olasılıkları her zaman yükselen burcunuza göre bizler yapıyoruz. Ancak eğer yükselen burcumu bilmiyorum ben diyorsanız Güneş burcunuza göre de tabii ki dinleyebilirsiniz. Yükseleni bilenler için öncelik her zaman yükselen burcunuz olsun. Daha sonra güneş burcunuzu dinleyip her ikisini harmanladığınızda ortaya çok güzel sonuçlar çıkartabiliyorsunuz. Şimdi hazırsak koçlarla başlayalım. Koç ve yükselen koçlar 27 Aralık'taki Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin haritanızda 4. evinizde meydana geliyor. Şimdi siz ailenizle, sevdiklerinizle daha sık bir arada olmak, onların yanında olmak için bir yolculuğa çıkmak isteyebilirsiniz. Veya aile evinizden taşınmak, aileyle bir yere de gitmek isteyebilirsiniz. Burada sadece böyle uzak bir yere gidiyorsanız yurt dışı olur, daha önce gitmediğiniz herhangi bir yer olur, fark etmez. Bazı aksiliklerin çıkmaması için kontrollerinizi lütfen iyi yapın. Mesela biletinizin saatine dikkat edin. Bavulunuza, pasaport, vize işlemlerinizde herhangi bir eksiklik vesaire olmamasına lütfen dikkat edin. Geçmişten bir eğitim yeniden üzerinden geçmeniz için size bir fırsat verebilir veya önceden istediğiniz bir eğitime de bu dönemde başlayabilirsiniz. Aile sizi maddi anlamda destekleyebilir veya tam tersi de olabilir. Siz de destekleyebilirsiniz. Ailenizin kararları, ailenin bir yer alım, satım, kira işleri vesaire olabilir. Ailenizle birlikte kariyerinizle alakalı bir kararınızı konuşmak da isteyebilirsiniz ve maddi anlamda belki böyle bir destek de görebilirsiniz. Çünkü Ocak ayında aslında kariyeriniz ve kazançlarınızla alakalı bazı değişimleri almaya başlayacaksınız. Bu da bir ayağı olabilir sizin için. Aileniz, sevdikleriniz, içsel olarak değerler vesaire için daha da güçlü bir hale geliyor. Umarım çok keyifli bir dolunay geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Boğa ve yükselen boğalar 27 Aralık'taki Yengeç Burcu'nda yaşayacağımız dolunay sizin 3. evinizde meydana geliyor. Bu sizin en yakın çevrenizle, kardeşiniz, kuzeniniz veya yakınınıza aldığınız her kimse, bu kişilerle bir seyahat organize etmenizi, çok mutlu, keyifli bir yolculuk yapabilmenizi sağlayabilir. Hatta arkadaşlarınızla, sevdiğiniz kişiyle, partner veya eşinizle geleceğe dair böyle umutlarınızı, planlarınızı Konuşup anlatabilirsiniz. Bunları sağlamlaştırabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilerle çok böyle güçlü bir sevgi bağı, ruh bağı kurabilirsiniz bu dönemde. Bazılarınız bir eğitimin sonuna gelmiş olabilir. Bunu temsil ediyor olabilir. Ya da nihayet istediğiniz bir eğitime, seminere vesaire de katılma kararı verebilirsiniz. Geleceğe, hayata dair böyle bakış açısında değişimler olmaya başlayabilir. Yurt dışı, pasaport, vize gibi konulara dair zaten Ocak ayında değişimler olmaya başlayacak. Bunun öncesindeki bazı kararlar bu dolunayla verilebilir. Zihniniz çok aktif ve subjektif bazı kararlar vermeye de çok yatkın olacaksınız. Karşınıza geçmişten bazı ödemeler de çıkabilir. Bu bir dostunuza, arkadaşınıza, bir derneğe ya da üye olduğunuz herhangi bir kulübe vesaire bir ödeme de olabilir. Sağlık açısından da böyle herhangi bir operasyon, doktorluk işleriniz varsa ve acil değilse 3 Ocak sonrasına atmanızı tavsiye edebilirim. Umarım keyifli bir dolunay ve yeni yıl geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. İkizler ve yükselen ikizler 27 Aralık'taki Yengeç Burcu'nda yaşayacağımız dolunay sizin haritanızda ikinci evinizde meydana gelecek. Zaten bu dolunay böyle parasal gündemleri çok fazla öne çıkartıyor. Sizin için de ayrıca ve hepten aslında maddi konular gündeme gelecek gibi duruyor. Kariyerinizden kazançlarınızın ne olacağını, belki maaşınız, ödemeleriniz, gelir gider dengeniz şöyle bir toparlanabilir, bir şeyler belli olabilir, aydınlanabilir. Ayrıca kariyere dair atacağınız adımlarda da böyle sağlamlık içeren noktalar var. Bu aralar böyle partnerle geçmişteki bir konunun yeniden açılması, biraz da böyle pasif agresif konuşmalar, kariyer ve geleceğe yönelik konularda önünüzü görememeniz de söz konusu olabilir. Bu dolunay etkisi dağılınca tabii ki bunlar geçecektir. İşlerinizde aslında böyle çok da yaratıcı olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Bir işinizin sona ermesi, yeni bir sürecinizin başlaması veya parasal konularda belki bunun daha çok ele alınması söz konusu olabilir. Bekar yükselen ikizler için geçmişten bir kişi, ilişki, dost veya bir ortağınızla yeniden iletişime geçebilirsiniz. Kendi değerinizi çok daha net anlayacağınız bir dönemden geçeceksiniz. Umarım keyifli bir dolunay ve yeni yıl süreci geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yengeç ve yükselen yengeçler 27 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin birinci evinizde meydana geleceği için en çok siz etki alıyorsunuz. Sizin kararlarınız önemli. Siz bir yola çıkıyorsunuz. Bu dönem böyle ekstra hassas ve duygusal hissedebilirsiniz kendinizi. Aklınız böyle daha çok işiniz, mesleğinizle, böyle çalıştığınız bir proje üzerinde veya aslarınızla, üstlerinizle alakalı bir karmaşıklık yaşayabilirsiniz. Kararsızlıklarınız olsa bile en azından bazılarıyla alakalı bir karara varabileceksiniz. Duygularınızla ilgili de bir böyle konuşma yapmak, belki bir şeyleri dile getirmek de isteyebilirsiniz. Keyifli bir organizasyona, kalabalık bir gruba, arkadaşlarınızla belki olacağınız bir topluluğa dahil olabilirsiniz. Eğlenceli, böyle keyifli, mutlu birkaç haftadan geçebilirsiniz. Özellikle Geniş çevrenizden biriyle maddi konuları, geleceğe dair hayallerinizi, planlarınızı anlatmak isteyebilirsiniz. Bu dönem retroya rağmen neye adım atsanız kalıcılık içerir. Uzaklardan biriyle eğer bekarsanız bir aşk, ilişki hem güçlenebilir hem tutku artabilir. Artık ilişkilerde bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Sizin esasında böyle karışık, yönsüz olacağınız konular işinizle bağlantılı, pek ilişkilerinizle ilgili öyle yönsüz hissetmeyebilirsiniz. Dolayısıyla bu dönem ilişkilerde daha keyifli etkiler alabilirsiniz. Hatta Ocak ayındaki Oğlak yeni ayı burayı tamamen dönüştürüyor. Yani ilişkilerinizi tamamen dönüştürüyor. Bir de kadersel olarak işlerinizle alakalı kişi veya konu size gitmeniz gereken yöne doğru yönlendirebilir. Zamanı gelince bunu zaten konuşacağız. Umarım çok keyifli bir dolunay ve yeni yıl geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Aslan ve yükselen aslanlar 27 Aralık'taki Yengeç Burcu'nda yaşayacağımız dolunay sizin haritanızda 12. evinizde meydana gelecek. Şimdi sizin artık böyle rüyalarınız, hayal dünyanız, yaratıcılığınız daha fazla öne çıkacak. İşlerinizde yaratıcılığınızı belki kullanarak, belki bu enerjiyi daha verimli ortaya çıkartma olasılığınız var. Genel olarak hakkınızda kim ne düşünüyorsa duymak değil de böyle daha çok hissedebilirsiniz. Eski ilişkilerinizin, aşklarınızın iletişime geçme zamanı olabilir. Sadece biraz böyle agresif konuşmalar, tartışmalar, yanıltıcı böyle kandırma, kandırılma etkileri olacak. Bunu ayrıca belirtmek istiyorum. Buna biraz daha böyle dikkat ediniz. Eski bir hobinize, uğraşınıza geri dönmek isteyebilirsiniz ve o yanıltıcı aldanma enerjisini belki burada daha aktif çalıştırabilirsiniz bu yaratıcı enerjiyle. Kariyerinizden yana destekleniyorsunuz. Hatta dediğim gibi bir hobiniz, bir konuda böyle eğitim alabilirsiniz bu konuda. Yeni fikirler zihninizde dolaşabilir. Aileden biriyle eğer iş yapıyorsanız da finansal anlamda güçlenmeniz de söz konusu olabilir. Bu aralar özellikle sizin sevdiklerinizle böyle kalmak, çok size güven vermeyen kişilerle birlikte çok vakit geçirmek istemeyebilirsiniz. İçsel çalışmalar için böyle çok uygun ve sizin de özellikle önemli kararlarda böyle mantıklı olandan ziyade belki sezgilerinizi dinlemeniz daha iyi olabilir. Umarım çok keyifli bir dolunay ve yeni yıl süreci geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Başak ve yükselen Başaklar 27 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin haritanızda 11. evinizde meydana geliyor. Şimdi hem olumlu hem olumsuz aynı anda etkileri alan burçlardan birisiniz. Öncelikle ailenize, sevdiklerinize dair hayalleriniz, umutlarınızı öne çıkartıyor. Arkadaşlarla organizasyonlar, sevdiğiniz kişiden yana böyle bir destek görmek, ikili ilişkilerde böyle daha ciddiyet, sorumluluk ve sağlam adımlar atma olasılığınız var. Hayallerinizi belki partnerinizle konuşabilirsiniz. Bunun için böyle kalıcı bir adım da atılabilir.
Ya da bu bir konuşma da olabilir. İlişkiler açısından tabii ki böyle keyifli etkiler alıyorsunuz. Daha çok böyle en yakın çevrenizdeki kişilerle diyaloğunuzda güçlü bağlarınız oluşabilir. Bunun yanı sıra böyle aile içi ilişkiler, aile evinde bir yolculuk ve yaşam yerinizle alakalı bazı kararlar, konuşmalarınızda da bu gergin enerji de tabii ki olabilir. Taşınıyor, yer değiştiriyor da olabilirsiniz. İletişiminize ekstra aile içinde özenmeniz gerekebilir. Aileden biri ilişkiniz, ortaklığınız veya herhangi bir konuda hayal kırıklığına uğratacak bir yorum yapabilir. Bu yüzden ilişkinizi ve belki aileyle alakalı konularda iyi köprü olmanız gerekiyor. Umarım keyifli bir dolunay olarak geçer. Başka bir videoda görüşmek üzere. Terazi ve yükselen teraziler 27 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay olacak. Dolunay sizin 10. evinizde meydana geliyor. Kariyerinizle alakalı bir tamamlanma sürecindesiniz. Bir süredir gelgit yaşadığınız konular netleşecektir. Belki sizin için bir işin bir bölümü bitebilir. Bazılarınız kariyerde bir değişiklik yapmak, hatta bırakmak da isteyebilir. Ya da bulunduğu konumda daha böyle ciddi ve güzel sorumluluklar da almaya başlayabilir. Böylece mevcut görevine bir yenisi de eklenebilir. Özellikle bu finansal konularda, ortaklı kazançlarınızda, ailenin belki kazançları bağlantılı bazı konularda bir destek de gelebilir. Kariyer kazançlarınızın da aynı şekilde böyle tahmin ettiğinizden belki daha iyi bir noktaya gelmesi de söz konusu olabilir. Şimdi Yengeç dolunayı olunca bu sizin sevdiklerinizin, işte ailenizin yanına gitmenizi de temsil ediyor olabilir. Bazılarınız böyle kariyerden fiziksel olarak ayrılmasa da bu dolunayın geçerli olduğu zaman süreci içerisinde belki ailesiyle daha çok ilgilenmek isteyebilir. Yani bu da sembolün bir temsili olarak da tabii ki çalışabilir. Kariyerden ayrılık olarak sadece geçmeyebilir. Sadece en yakın çevreniz, kardeşiniz, belki kuzenleriniz ya da çevrenize aldığınız o yakın kişilerle iletişiminize ekstra dikkat edin. Yanlış anlaşılma, anlaşma olasılığınız yüksek olacak. Eğer bir sözleşme, anlaşma yapıyorsanız da bir şeyleri atlamadığınıza lütfen emin olun. Umarım çok keyifli bir dolunay ve yeni yıl geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Akrep ve yükselen akrepler 27 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin 9. evinizde meydana geliyor. Uzak bir yere böyle sevdiklerinizin yanına veya ailenizin yanına yolculuk yapabilirsiniz. Bazılarınız yurt dışına çıkabilir. Aslında bu dolunay en başta bahsettiğim o böyle giriş kısmında anlattığım her şeyi kapsıyor diyebilirim. Özellikle bekar bir akrepseniz ilişkilerden yana çok şanslı bir destek alıyorsunuz. Kendi değerinizi yeniden sorgulayabileceğiniz ve anlayabileceğiniz, sadece ilişkilerle alakalı bir kafa karışıklığı ve önünü görememe belki durumunuz olabilir. Ancak uzakta yaşayan bir kişiyle böyle mutlu, şanslı bir ilişkiye başlama potansiyeliniz de var. Bu konuda bir karar verme olasılığınız var. Hatta retro olmasına rağmen kalıcı ve uzun ömürlü şansını da verecek size. Fakat bu aralar bir ilişkinin başlaması Bazı iletişim problemlerini sonradan getirebilir. Bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu da sizin geçmişten istediğiniz bir eğitim de olabilir ya da bir eğitimi tamamlayabilirsiniz de. Harcamalarınızı abartmamaya özen göstermeniz iyi olacaktır. Çünkü hızlı harcamalar yapılabilir. Hatta yurt dışı, sosyal medya, online alışverişleriniz de söz konusu olabilir. Umarım keyifli bir dolunay ve yeni yıl süreci geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yay ve yükselen yaylar, 27 Aralık'taki Yengeç Burcu'nda yaşayacağımız dolunay sizin 8. evinizde meydana gelecek. Şimdi burada artık sizin psikolojiniz daha çok ön planda. Finansal konular, nafaka, miras, ödemeler, bunlar da gündeminizde tabii ki yer tutacak. Bir kere çok duygusal ve hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Ailenizin maddi manevi bir desteğini alabilirsiniz. Ameliyat ya da operasyon gibi böyle süreçleriniz eğer varsa retro sonrasına bırakmanız daha iyi olabilir. Çünkü böyle ameliyat konularını temsil eden Mars, Merkür'le kavuşumda olacak ve yükselen evinizin içerisinde yer alıyor. İşleriniz, birlikte çalıştığınız kişilerden yana böyle çok şanslı hissedebilirsiniz ve onların da böyle desteğini görebilirsiniz. Bu ara böyle yanlış anlaşma, yanlış anlaşılma, bir konuda böyle geçmişe yönelik tartışmalar tabii ki söz konusu olabilir. Dolayısıyla kendinizi ifade ederken de dikkatli cümleler kurun diyorum. Çünkü kırılabilirsiniz ya da patavatsızca bir şey söyleyebilirsiniz de söylediğiniz bambaşka bir şekilde anlaşılabilir. Sonra siz üzülebilirsiniz. Zaten psikolojik olarak böyle aile ilişkilerinizi, krizleri anlatıyor bu dolunay. Her ne karar alıyorsanız retro sonrasına bırakmanız çok daha iyi olacaktır. İşle alakalı gelen fırsatları da tabii ki değerlendirin. Sonraki yeni ayda zaten böyle parasal ve kariyer gündeminizle alakalı güzel gelişmeler ve değişimler olabilir. Umarım keyifli bir dolunay ve yeni yıl geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Oğlak ve yükselen Oğlaklar, 27 Aralık'taki Yengeç Burcu'nda yaşayacağımız dolunay sizin 7. evinizde meydana geliyor. Şimdi sizin için de çok önemli bir dolunay. En az yengeçler kadar sizi de çok etkileyecek bu dolunay. Aslında genel olarak böyle açıları çok güzel bu dolunayın. Açıkçası böyle aşk evinizden Jüpiter desteği geleceği için ilişkilerle alakalı hem şanslı başlangıçlar yapma kararı alabilirsiniz. Kendinizi aşk konularında böyle daha keyifli de hissedebilirsiniz. Bunun yanında sevdiğiniz, böyle flört ettiğiniz kişiyle yapacağınız konuşmalar ciddi ve kalıcılık barındırıyor. Hassasiyetiniz ikili ilişkileriniz üzerinde olacak gibi duruyor. Sevdiğiniz biriyle tabii ki bir tatile gidebilirsiniz, bir yolculuğa çıkabilirsiniz, bir eğlenceye katılabilirsiniz. Eğer hayatınızda bir bitiş yaşıyorsanız da bu sizin aslında çok da böyle atlatamayacağınız böyle bir durum olmayacak. Sizi zorlayacak nitelikte olmayacaktır. Dediğim gibi açıları da oldukça olumlu olarak görünüyor.
Hatta sonraki Ocak'taki yeni ayda sizin böyle bakış açınızı her şeye, ilişkiler de dahil olmak üzere dönüştürecektir. Bir karar, bir tamamlanma aşamasında olabilirsiniz. Sadece zihninizin arka bahçesinde çok fazla şey düşünüyorsunuz ve düşünceleriniz sizi yanıltabilir. Aklınız bu süreçte bulanabilir. Belki siz de hızlıca bir karar almadan önce biraz daha fazla düşünmeniz iyi olabilir. Umarım keyifli bir dolunay ve yeni yıl geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kova ve yükselen kovalar 27 Aralık'taki Yengeç Burcu'nda yaşayacağımız dolunay sizin 6. evinizde meydana geliyor. Şimdi 6. ev konularına baktığımızda işlerinizle alakalı çok sağlam adımlar atabilme potansiyeline sahipsiniz. Fakat kariyerinizden kazançlarınız konusunda bir böyle bulanıklık, ne kadar alacaksın ya da şimdi şu rakamda anlaşalım sonrasına bakarız gibi böyle sizi yanıltan kişiler olabilir. Bu etkiyi alabilirsiniz. Fakat işinizle, projenizle alakalı bir tamamlanma döneminizde olabilir. Beklediğiniz işle alakalı bir sonuçlanma varsa, bekliyorsanız bu dolunayın geçerli olduğu haftalarda bir şeyler belli olabilir. Bazılarınız da işten tamamen ayrılmak da isteyebilir. İşle alakalı aile gibi gördüğünüz kişilerle finansal konuları özellikle konuşmak isteyebilirsiniz. Aileden yana böyle günlük hayatta bir destek de alabilirsiniz. Çok keyifli de hissedebilirsiniz. Eğer böyle diyet, detoks isterseniz dolunay sonrasındaki günleri mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Gerçi böyle yılbaşı geliyor. Genelde serbest bırakıyor insanlar kendilerini böyle günlerde ama çok rahatsızsanız artık yeni bir beslenme düzenine geçeceğim, yeni bir diyet programına geçeceğim diyorsanız mutlaka bu dolunayın sonrasındaki günleri değerlendirin. Sağlığınızla alakalı da ciddiye almanız gereken bazı konular olabilir. Bu sizin ya da ev hayvanınızla alakalı bir gündem de olabilir. Umarım çok keyifli bir dolunay ve yeni yıl geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Balık ve yükselen balıklar 27 Aralık'ta gerçekleşecek Yengeç burcundaki dolunay sizin 5. evinizde meydana geliyor. Şimdi bu dolunay sizin için sevdiklerinizle, aileniz gibi gördüğünüz kişilerle veya gerçekten aileniz olan kişilerle birlikte keyifli bir yolculuğa, tatile çıkmanıza vesile olabilir, bir aktiviteye de katılabilirsiniz. Özellikle en yakınlarınızdan ve en yakınlarınızla konuşmaktan mutlu olacağınız, birçok desteği onlardan görebileceğiniz, fikir alışverişi içerisinde olacağınız bir dolunay. Bekarsanız tabii ki aşk hayatınızla alakalı bir konu netliğe kavuşabilir. Kalıcı bir ilişkiye retroya rağmen başlayabilirsiniz. Daha ciddi bakabilirsiniz bir şeylere. Hatta uzaklardan biriyle güçlü ve manevi açıdan güçlü bir bağ da kurabilirsiniz. İlişki yaşayabilirsiniz. Sosyal medya, kariyerinizle ilgili bazı konularda bir şeyleri revize etmeniz de gerekebilir. Önünüze tekrar tekrar bir konu gelebilir. İçinizde bunu stres yapabilirsiniz. Dikkat edin, bu sıralar böyle kariyeriniz bağlantılı kişilerle iletişimde dikkat edin, gerilmeyin. Birçok açıdan aslında çok yaratıcı bir süreç sizin için. Belki kariyerinizde bu şekilde fayda sağlayabilir. Kadersel olarak kazançlarınızda böyle güzel fırsatlar yakalamanızda vesile olabilir. Umarım çok keyifli bir dolunay ve yeni yıl süreci geçirirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.